Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok güzel bir yemek tarifi bulduk. Anneciğim, yemeğin tarifini adını söyler misin bize?
Beşamel soslu fırında makarna yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, biraz şöyle yanımızdaki tavayı görüyorsanız size gösteriyorum.
Makarnamızı haşladık.
Evet. Şu anda evet.
2 kaşık tereyağı koyduk.
Evet, şimdi onu eritiyoruz arkadaşlar. Şu anda da durduruyoruz. Eriyen yağımızın içine 2 kaşık un koyacağız. Bakın. Gördüğünüz gibi ne kadar güzel değil mi arkadaşlar? Karışım diye ben buna derim. Şu anda durduruyoruz. Evet arkadaşlar, daha önce unu attık. Biraz da sütümüzü kattık ve şu anda karıştırmak için sosumuz hazır diyoruz. Azıcık kaşar şu anda atıyoruz. Attığımız neyse. Evet, olmadı. Evet, süzdüğümüz makarnaları karışımımıza şu anda dökmek için hazırlar. Ve kaşarımızı buna döküyoruz karışımımıza. Şu anda fırına veririz. Çıktığı zaman size fotoğrafını atarım. Hepinize bay bay, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.